X pozitif tam sayıdır. A'yı 32'ye bölmüş. Bölüm x, kalanımız da x kare eksi 4. Yukarıdaki bölme işlemine göre A sayısının en büyük değeri kaçtır diye sormuş. Bölmede bilmemiz gereken iki tane şey var. Bunlardan birincisi, bakınız A'yı B'ye böldüğümüz zaman bölüm C kalan K ise iki tane şey yazabiliriz. Bunlardan birincisi bölünen bölen ile bölümün çarpımı artı kalan şeklinde yazabilirim. Buna bölme özdeşliği de diyoruz. İkincisi de kalan bölenden küçük olmalı, sıfıra eşit ve büyük olmalıdır. Bakınız ne olmalı? Bizim kalanımız x kare eksi 4 32'den küçük olmalı. Yani x kare 36'dan küçük olmalı. A sayısının en büyük olabilmesi için x yerine en büyük kaç yazabilirim onu düşünüyorum. 6 yazsam 6'nın karesi gelir. Yani x yerine kaç yazalım? 5 yazalım. Yazıyorum. A'yı 32'ye böldüm ve de x yerine 5 yazdım. X yerine 5 yazarsam 5'in karesi 25. 4 çıkardığımız zaman 21 gelir. İkinci maddeyi uyguladık. Şimdi birinci maddeyi uyguluyorum. Bölme özdeşliğini A eşittir 32 çarpı 5 artı 21 şeklinde yazabilirim. 32 ile 5 çarptığımız zaman 160, 21 eklediğimiz zaman cevabımız da kaça eşittir? 181'e eşit olmalıdır. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir.